Canlar, dostlar, hanımefendiler, beyefendiler, herkese iyi sabahlar, iyi öğlenler, iyi akşamlar, iyi geceler. Evet, Truman Show girişi gibi oldu. <laughs> Korona sonrası sinemalar ne olacak? Nasıl olacak? Hacı biz nasıl film izleyeceğiz? Tabii ki korsan... Ya kısacası nerede film izleyeceğiz, nasıl izleyeceğiz? Sorunsalı. E, sinemalar tabii ki bu durumdan çok müzdarip oldular. Birçok işletme ve kurum gibi. Korona sonrası sinemalar nasıl olacak sorusuna dediğim gibi birçok yerde aslında bilgi ve yazılı olarak anlatıldı. Ama ben, biz de bir sinema kanalı olarak bunu sizlerle buluşturalım dedik. Efendim, korona sonrası sinemaların madde madde şu şekilde artık faaliyete geçiyor. Birincisi, salona artık maskesiz giremeyeceksiniz. Dolayısıyla ha normalde maskesiz de izleyemeyeceksiniz gibi bir durum var. Ama tabii ki bizim insanımız hani e, <laughs> mümkün değil. Bir saat, iki saat, iki buçuk saat bu eziyete katlanmayacaktır. O maskeler çıkacaktır. Ama dediğim gibi salona maskesiz girmek komple yasak. Yani filmi izlediğiniz esnada da maske takılı olmak zorunda. İkincisi, yine salona girerken e, ateşiniz ölçülüyor efendim. O cihazlara hasta oluyorum zaten. Seans sayıları azaltılacak. Bu ne demek? E, boktan filmler günde otuz seansı kapatamayacak. Bu da aslında iyi bir şey. <laughs> Seans sayıları azaltılacak. Muhtemelen günde üç seans, dört seans görebiliriz. dört seansın yukarısını görürseniz o salona zaten gitmeyiniz. Seans sayılarının azaltılması da aslında bir nebze sinemaların mali açıdan büyük bir sallantıya girmesine sebep oluyor. Ve birçoğunuzun ulan bu niye otuz beş lira, bir mısıra otuz lira mı verilir dediği konuya geldik. Patlamış mısır gözünüz aydın satılmayacak. Evet, çünkü biliyorsunuz ki kepçeyle doldurmak suretiyle sizlere sunulan ve makinede yapılan aslında ama insanların bayağı haşır neşir olduğu, oradaki çalışanların yani patlamış mısırın artık satılması da yasak. Filme girdiğiniz an aslında şunu istiyorsunuz değil mi? Hani mesela hani bir ara olsun da bir hava alalım. Heh, artık o ara yok. <laughs> Film araları sinema salonlarında kaldırıldı. Evet, yanlış duymadınız. Film eğer üç saatse düşünsene Yüzüklerin Efendisi vizyona giriyor ve siz üç buçuk saat <laughs> ara olmadan filmi izliyorsunuz. Film araları da yok. Bilmiyorum bu eziyete kaç kişi katlanabilir. Her seans sonrası dedik ya, seans sayıları azaltılacak zaten, işte günde üç seans, dört seans falan. Her seans sonrası dezenfeksiyon işlemi yapılmak zorunda. Yani o salon full dezenfekte edilmek zorunda. Hani çıldırdınız, sinemaya gidesiniz tut. Yani aşerdiniz sinemaya. Sinema salonuna gittiniz. Bir bakınız efendim, dezenfeksiyon yapılmıyorsa gerekli birimlere şikayet edebilirsiniz. Salon yarı kapasitesi kadar seyirci almak zorunda bırakıldı bu süreçte. beş yüz kişilik salonlar iki yüz elli, iki yüz elliler, yüz yirmi beş, bölme işlemini hepimiz yapıyoruz diye düşünüyorum. Evet, yarı kapasite. Bundan sonra eşinizle dostunuzla gitseniz yan yana film izleyemeyeceksiniz sinemalarda. Çünkü yan yana oturmak tamamen yasak arkadaşlar. Evet, arkadan da böyle bir kıtır kutur ses duyuyorsanız bal çiçek hanımefendi yemek yiyor. Afiyet olsun.
Son olarak da efendim sinema salonlarında herkesin e, imrenerek baktığı bir kola ve bir mısıra otuz lira vererek <laughs> satış satın alma işlemini gerçekleştirdiği büfeler komple kapatıldı. Yani orada çalışan insanlar da aslında bir nevi işsiz kaldılar. Umarım kalmamışlardır tabii. Umarım sinemalar buna bir çözüm getirmişlerdir. Jetonlu makinelerde e, kapalı ürünler satılacak artık sinemalarda. Son olarak da bunu da söylemiş bulunduk. Tabii insan merak ediyor. Önümüzdeki bir yıl, bir buçuk yıl, şimdi mesela yıl sonu veya iki bin yirmi birde mesela herkesin bildiği Matrix dörtler, işte Avatarlar vizyona girecek. Bunlar acaba sinemada mı izlenecek? İnsanlar sinemaya gidecek mi gidecek? Yani bu bir kültür sonuçta. Sinema tabii asla yok olmaz. Öyle bir şey yok. Her ne kadar internet platformundaki mecralar çoğalmış ve popülerleşmiş olsa da sinemanın tadı başkadır. Zaten biliyorsunuz. Benim merak ettiğim şudur. Bir anket yapalım diyorum. Yorumlarda da belirtirseniz sevinirim. Bir yıl içerisinde sinemaya gider misiniz, gitmez misiniz? Hashtag giderim, hashtag gitmem. Evet, sinemalar nasıl olacak öğrendiniz. Hepiniz seviliyorsunuz. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Ha, bir dakika, bir dakika. Gitmeden. Şöyle bir istatistik var. Analitik raporlarında kanalın gördüğüm. Efendim videoyu izleyen insanların yüzde ellisi kanala abone değilmiş. Oğlum niye bakıp çıkıyorsunuz lan? Disko mu lan bura? Bir arkadaşı bakıp çıkacaktım. Oldu. Eğlen, gül, bilgiyi al çık. Öyle bir şey yok. Lütfen şu istatistiği artık şey yapalım. Öpüyorum. Canlı yayınlarda, videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.